Herkese günaydın. Karlı bir günden her taraf kar abi. Ya aslında kış havalarını daha fazla seviyorum. Ben de kardan daha çok yağmur seviyorum abi. Böyle sisli havalar, güneş yok, dışarısı buz gibi, soğuk, sefalet içerisindesiniz. Ama evde sıcak battaniyenin içerisinde trade yapmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir ortamları seviyorum. Kahvaltımızı yaptık. Dünkü espri abi. Şimdi hapishanedeyiz. Ben, Do Kwon, Luna'nın C E O'su, Interpol tarafından aranan C E O'su. Şu an Sırbistan veya Karadağ'da saklandığı öngörülüyor. Ve Alex Dreyfus. Üçümüz kağıt oynuyoruz abi. Koğuşta. Poker oynuyoruz. Alex bize Türklerden nasıl yüz milyon dolar toplayıp Barcelona'ya ortak olduğunu anlatıyor. Nasıl iteledim diyor malı diyor herkese diyor yetmiş dolardan Barcelona'yı yirmi dolardan Atletico Madrid'i. <laughs> Diyorum Alex az, sen az değilsin ya. Ulan bizi de bitirdin aradan. Bizi de, kodesleri hapishanelere düşürdün. Tam o, o sırada da kapı açılıyor abi, gardiyan Sam bonus kafaya getiriyor. Hepimiz birden, üçümüz birden Sam'e bakıyoruz. Diyoruz sen niye düştün hayırdır buraya Sam? O diyor yanlışlık oldu. Milleti dolandırdım. <laughs> Alex diyor gel sana bir çay ikram edelim diyor Sam. Böyle abi bir hapishane hikayesi sabah sabah. Şimdi fırtına öncesi sessizliği yaşıyoruz gene. Akşama kadar Netflix izleyin. Çok güzel diziler var abi. Çok güzel Indian, Hindistanlı seriler var. Ben bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum ya bu Indian filmlerinin. O, o, onlara hasta oldum yani. Şimdi çayımızı, portakal suyumuzu, sıcak içeceklerimizi alıp bir yandan piyasayı takip edip bir yandan da dizilerimizi izlemeye devam edeceğiz Netflix'ten. Ya abi dün beni kızdırdılar ya kardeşim. Ne diyorum? sıfır nokta sıfır sıfır elli lever. Güzel yer, fena yer değil short için. Bundan daha güzel yer bulamazsın. Kaymak. İğneler ama yüzde beş, yüzde ondan başlıyor. Ona göre riskini alacaksın.
Mantıklı olan yüksek pozisyon yerine ben genelde biliyorsunuz bir x iki x açıyorum. Büyük pozisyon açıyorum. Düşük pozisyon on x kamikaze. Short açıp kaderine razı olacaksın. Bak sıfır nokta sıfır sıfır otuz dörde düştü sıfır sıfır elliden. Yani ben bile sıfır nokta sıfır sıfır kırk ikilerden falan kapadım yani. Düşünün artık. Beklesem bir o kadar daha fazla para gelecekti. Hmm. Adam yorum okuyor okuyamıyor ya. Abi cin gibi olmanız lazım yani bu sektörde. Her şeyi takip etmeniz lazım. Öyle, öyle çocuklar var, öyle gençler var. Cin gibiler. Bütün haberleri takip ediyorlar. Bana neler neler geliyor. Kim ne yapıyor abi? Anında haber geliyor. Ya böyle bir iletişim ağını kurmak da aslında başarı. Vallahi bak. Her saniye, her, her dakika, <laughs> her şeyde bir haber geliyor abi. Kim ne yapıyor? Hemen casuslar hazır. Ya milletin Telegram kanallarında bin kişi, iki bin kişi yok. Biz ayı sezonunun <laughs> şeyindeyiz. Ortasındayız. Yani ayı sezonu artık bir tarafımıza girmiş. Hala yüz otuz üç bin tane takipçi Telegram'da, inanılmaz yani. Koskoca Binance Türkiye seksen binde dolaşıyor. Sen beni ömrünce unutamazsın. Bir şey olursa satışlar, ani hareketler hemen haber veririm. Ona göre takipte olun. Bir de bugün özel bir misafirim var. Arkadaşımız. Onun hesabını pumplatacağım abi. Instagram diyor ki pump hiç beğenmedim. yüzde bir pump mı olur gençlik? Yani biz yüklü dolaylı hediyesi vereceğiz. Pump yetersiz. Twitter'dan da destek almam lazım bugün. beş bin kişi takipçi sayısı gelmeli yani arkadaşımıza. Dün rezil olduk ya Sandra'ya. Dedi senin şeyin bu kadar mı dedi ya. Allah Allah yani. Ha akşam bahis. Bakacağız abi duruma. Öyle her zaman oynamak yok. İlahları kızdırmamak lazım. Bir nabız ölçeceğim. Freya'nın durumuna, şans durumuna falan bir bakacağım. Arjantin'den nasıl geçirdim ama. İlk yarıdan iki tane gol, iki otuz oran. Abi para paya çekiyor abi ilahlar. İlahlar yani onların, onların şeyi var. Etkisi var. Neyse. Takipte kalın. Bugün nedense biraz enerjik kalktım ya. Normalde sabahları çok sinirli oluyorum. Niye bilmiyorum. Bugün biraz pozitif enerji var şimdi.